Aile Kart ile Bakanlığımız Sosyal Hizmet ve Yardımlarında yeni dönem. Bakanlığımızdan vatandaşlarımıza kolaylık sağlayacak yeni bir adım. Aile Kart. İlk olarak doğum yardımı ödemeleri 81 ilde Aile Kart aracılığıyla yapılmaya başlandı. Yakında farklı sosyal hizmet ve yardım programları ödemeleri de Aile Kart üzerinden vatandaşlarımıza ulaştırılacak. Yapay zeka destekli merkezi ödeme sistemi sayesinde işlemler artık tek bir kart ile daha pratik. Yakın gelecekte yerel yönetimlerle yapılacak tam entegrasyon sayesinde anlık veri paylaşımı sağlanacak. Dijital Türkiye vizyonu doğrultusunda sosyal hizmetler ve yardımlar artık daha erişilebilir, hızlı ve zahmetsiz. Aile Kart sahibi vatandaşlarımız sosyal hizmet ve yardım kapsamındaki ödemelerini bankaların ortak kullanımına açık tam ATM'leri üzerinden çekebilir ve POS cihazı bulunan tüm işletmelerde kullanabilirler. Aile Kart. Hayatın akışında daima yanınızda.